Thapki Pyaar Ki, Aşk Bir Rüya'da Bihaan'ın nişanlısı Sankar Singh'i canlandıran oyuncu Dolly Chawla kimdir? Dolly Chawla'nın mesleği oyuncu model. Boyu 1.63, kilosu 52. Göz rengi kahverengi, saç rengi siyah. Doğum tarihi 22 Nisan. Burcu Boğa, doğum yeri Delhi, Hindistan. Ailesi hakkında bilgi yok. Dini Hinduizm. Hobileri seyahat etmek, kitap okumak, alışveriş yapmak, yemek yapmak ve dans etmek. En sevdiği yiyecekler kahvaltılık ve tavuk. Dolly 2012 Miss Delhi yarışmasında ikinci oldu. Medeni durumu bekar. Oyuncu 2017'den beri televizyon ve film endüstrisinde aktif. Dolly Chawla, oyunculuğu ve dans etmeyi çocukluğundan beri seviyormuş. Üniversitedeyken modellik yapmaya başlamış. Dolly, oyuncu olmak için Mumbai'ye gelmiş. 2017'de Love Shav Pyar Via filminde ilk kez rol almış ve başrol oynamış. Bu filmden sonra Ashley ve Gandigir'in filmlerinde yer aldı.